Haberlerde koronavirüsünü duyuyoruz fakat şunu bilin ki aslında yüzlerce çeşit koronavirüsü var. Ee, bu tek bir virüs değil ve her sene insanlara soğuk algınlığı olarak geçen ve pek çok pek çok hayvanda bulunan bir sürü çeşit koronavirüsü var arkadaşlar. Bizim bugün konuşacağımız ve şu an dünyada pandemik olan virüs SARS-C o V iki. Yani bu çok spesifik bir tür koronavirüsüdür. Koronavirüsü dışında çeperi olan ve içinde, e, R N A ve pozitif R N A dediğimiz, yani kendi başına yeni virüsler oluşturabilen bir genetiğe sahip. Bütün R N A dünyası arasında koronavirüsleri en büyük R N A'ya sahipler. Koronavirüslerinde otuz bin, e, nükleotit vardır bir viryonun içinde. Bunu karşılaştırmak gerekirsek AIDS virüsünün içinde sadece on bin tane nükleotit var. E, koronavirüs büyük bir ailenin bir parçası. Nidovirales ve bunun altında Coronavirinae ailesinde bulunmaktadırlar. Ve bunların alfa, beta, gamma ve delta koronavirüsleri var. Ve bunların içinden beta koronavirüsleri arasında insanları enfekte eden yedi çeşit koronavirüsü var arkadaşlar. Bugün konuştuğumuz SARS-C o V iki, iki bin on ikide Suudi Arabistan'da yayılan MERS, iki bin ikilerde Çin'den yayılan SARS, bunlar bizim bildiğimiz meşhur epidemik virüsler. Bunların ötesinde dört tane de her yıl insanlara soğuk algınlığı gibi semptomlar veren koronavirüsleri her sene bulaşıyor. Bunların isimleri iki yüz yirmi dokuz E, N L altmış üç, O C kırk üç ve H K U bir. Evet, eğer bu videoyu sevdiyseniz, e, like edin ve, e, benim kanalıma yazılın ki bir sonraki videoları da görün. Eğer sorularınız varsa yorumlarda cevaplandırmaya çalışabilirim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.